Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Değerli kardeşlerim, merhabalar. Allah öyle bilgiler vermiş ki bize anlayana. Bazı mahallelerde yanlış çözümlemeler vardır ve bunu biliyoruz. Ben size Rum suresi 19. ayeti okumak istiyorum. Diğer mahallelerde kabir yazıyor. Oysa ki kabir burada geçmez. Yuhricu el hayya min el meyyiti ve yuhricu el meyyite min el hayyi ve yuhyi el arde ba'de mevtiha ve kezalike tehrecune. Evet, burada duyduğunuza göre kabir yoktur. O ölüden diriyi çıkarır ve diriden de ölüyü çıkarır. Yeryüzünü ölümünden sonra da o diriltir. İşte siz de böyle çıkarılacaksınız. Onun için arkadaşlar derindir, derin konulardır. Onun için arkadaşlar saygıyla dinlemek ve anlamak lazımdır. Önemli olan anlamaktır ve gökyüzünü idrak edebilmektir. Gökyüzünde size çokça mesajlar vardır. Yıldızlardan gelen ruhaniyetler vardır. Filolar vardır. 18.000 alemden daha çok alemler vardır. Görmediğiniz birçok nur vardır. Birçok ruhaniyet ve ruh vardır. Onlar sizin evinize girer, kulağınızda temizlikler yapar ve sağlık için ameliyatlar ve şifa için yanınıza gelirler. Daha sonraki dönemde ise size bazı bilgi akışları yaparlar. Bunları cinlerden bilmeyin arkadaşlar. Bazen şaşırabilirsiniz. Bazen kendinizi cinlenmiş olarak, deli olarak görebilirsiniz. Oysa ki siz hepiniz Allah'ın sevdiği kullarısınız. Dünya matrixinde, dünya hayatında tabii ki büyük manipülasyonlar vardır. İnsanlar aceleci, bilgileri acele almak isterler. Tabii bu dönemdeki insanların çoğunun aslında gerçek olarak ne gerçek kıymetli yiyeceklere ulaşabiliyor ne de kıymetli bilgilere ulaşabiliyor. Kıymetli bilgilere ulaşmak tabii ki zordur.
Nasıl ki bir elmasa ulaşmak zorsa aynı şekilde gerçek ve kıymetli kadim bilgilere de ulaşmak zordur. Onun için kıymetli ruhları tanımak da zordur. Kıymetli ruhları ancak kıymetli insanlar tanır. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bir insan ruh olarak güçlüyse ruhani olarak güçlü insanların peşinden o gider. Eğer bir insan yalancıysa yalancıları sever ve yalancıları över. Onun için bizi anlamayanlara şöyle demek istiyoruz. 147 tane videomuzun, rüyamızın doğru çıkması bizim bu işi dürüst bir şekilde yaptığımızın kanıtıdır. Şimdi size gelen bazı kelebekler, bazı örümcekler, uğur böceği, çırçır böceği ve kuşlar önemlidir. Şahin kuşu, bu konuda şahin çok daha uzak gezegenlerden gelen bir aslında melektir. Ama kendini bazen insanlara şahin olarak da gösterebilir ya da doğan olarak da gösterebilir. Kartal da gösterebilir. Sebebi şudur ki insanlar melekleri kendi gözleriyle görmüş olsalardı tabii ki büyük bir şok oluşla yıkılabilirlerdi. Onlar bizim zihnimizi anladıkları için, bizim hayatımızı bildikleri için tabii ki gerekli şekillerde bize görünürler. Vakıa suresi 61. ayette Allah diyor ki ben sizi başka alemlerde ve başka şekillerde de yaratabilirim. Şimdi meleklerdeki şekil meselesi insanlara göre daha değişiktir. Onlar başka şekillerde de bizimle görünebilirler. İnsan şeklinde de görünebilirler. Arı şeklinde de görünebilirler. Ve Allah arıya vahyetti. Evet arkadaşlar, Allah arıya da vahyetti, bal arısına. Tabii ki bu balın sırrı vardır. Balın kıymeti vardır. Arıların kendi içerisinde bir kraliçeleri vardır. Ana kraliçeye selam olsun. O güzel bir yürektir. Saygılar. Onun için arkadaşlar, siz Tarık'ın ne olduğunu nereden bileceksiniz? O karanlığı delen yıldızdır. Hiç kimse yoktur ki üzerinde koruyucu bulunmasın. Evet, Tarık suresini idrak ederek okumak lazım. Ve Münafıkun suresini de okumamız lazım arkadaşlar. Orada bir grup insanın ölüm zamanında şöyle diyor Allah. Allah'ım diyor, bizi tekrardan bize bir mühlet ver de biz gidelim de dünyada sadakalar verelim de iyilikler yapalım da belki de kurtulabiliriz. Allah da şöyle diyor, verseydiniz diyor. Yani öyle bir şey yok diyor. Gelen bir ölüm vaktinden erteleme yok diyor. Bunun için aslında ölmeden bunları yapabilmektir öner. Pişman olmak Kesinlikle ve kesinlikle kıymetsizdir. Onun için arkadaşlar elmas olma yolunda giderken ruhunuzu arındırmanız ve arındırmamız gerekiyor. Bu yollar çetrefillidir, labirent gibidir. Bazen işinize gelmez, bazen bilgiler ağır olabilir, bazen sokaklar dar olabilir, hava yağmurlu ve sel olabilir. Nuh Aleyhisselam'ı düşünün. Bir gemi inşa ediyor ve bir bozkırda, bir dağın tepesinde kavmi kendisine alay ediyor ve deli yerine koyuyor. Sen bu gemiyi neden inşa ediyorsun Nuh? Şaşırdın mı? Delirdin mi? Ve gülüp geçerler. Tabi Hz. Nuh'a öyle bir terbiyesizlikler yapılmıştı ki üzerine kayalar ve taşlar atıldı yani. Taşlar arasında kaldı Hz. Nuh. Ne zulümler gördü. Ne dengesiz insanların acılarını ve saçma sapan kelimelerine göğüs gerdi. Sebebi şuydu. Sebebi şuydu, sebebi Allah'tı. Allah'ın dinini yaymaktı. Tek Tanrı inancını insanlara yaymak ve adaletti. Ve Allah yerin ve göğün kapılarını açtı. Yağmur kapılarını açtı ve taştı tabii ki. Sular taştı ve dağların boyunu aşarcasına ve su ve bulutların birleşme sahnesi oldu. Tabi insanlar Nuh'a deli demiştiler, Nuh Aleyhisselam'a. Tabii ki aslında onlar geleceği göremeyecek kadar inançsız ve materyalistti. Sadece gördüklerine inanan bir topluluğun başına gelecek olanlar da bunlardı. Evet arkadaşlar, Nuh Aleyhisselam ve güvercin meselesi önemlidir. Güvercinler melektir arkadaşlar, çoğunlukla. Ve Nuh Aleyhisselam'a aslında melekler eşlik etti. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de diyor ki biz gemiyi yürüttük. Bu önemli bir ayettir. Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin de melekler tarafından yürütüldüğü ve yol gösterici olarak rol oynadıkları açıktır. Tarık yıldızı sizin evinizde ve sizi gözetleme veya size bilgi aktarma veya sizi bazı tehlikelerden kurtarma işini üstlenmiştir. Ve dünyada birçok yerde deprem olaylarının artması da Tarık yıldızı ile ilgilidir. Mikail Aleyhisselam diyoruz ya, doğa olaylarıyla ilgilidir melekler. Aslında Tarık yıldızı da Mikail Aleyhisselam'la bağlantılıdır. Göbekli Tepe'deki T sütunları Tarık yıldızı ile alakalıdır. Aslında ilk insanlık, Neolitik dönemdeki insanlık bizden daha fazla Tarık yıldızını tanımışlardır. Çünkü eski insanlar İlk dönemlerde daha fazla bilgiye sahiptiler. Daha sonra insanlar çoğaldılar ve insanlar bir şekilde uyuşturuldular. Eski insanlar daha saf ve daha elmastılar arkadaşlar. Ne kadar kötüleri olsa da. Şimdi bu deprem meseleleri devam edecek arkadaşlar. Ben demiştim ya, Tarık Yıldızı gelecek ve şu an dünyada demiştim ve gitmedi ve daha fazla bir şekilde dünyada, Yeni Zelanda'da çok büyük depremler oldu. Bir gün içerisinde onlarca deprem oldu. Dünyanın birçok yerinde olaylar oluyor. Ey kadınlar, uyanın. Size büyük mesajlar vardır. Ey erkekler, uyanın. Size çok önemli mesajlar vardır. Bu videoları çekmek öyle kıymetli ki ve bunları ve bu videoları dinlemek o kadar kıymetli ki. Bu kanala taş taşıyanlar ve odun taşıyanlar, Yunus Emre gibi kıymetli ruhlar vardır. Eğer siz kıymetli ruhlar olmasaydınız biz bu işi yapamazdık. Allah her şeyi duyandır ve her şeyi görendir. Sizin her yaptığınız iyiliği Allah görmektedir ve bu sizin için önemlidir arkadaşlar. Kanalın ayakta durabilmesi sizin elinizdedir ve siz elinizden geleni yapıyorsunuz. Önemli, en azından 25'e yakın kardeşimizin çok büyük destekleri ve bağışlarıyla kanalın en azından daha fazla, daha rahat bir ortamda çalışmasına sebep oluyor arkadaşlar. Ve herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Kanalı sahiplendiğiniz için hepinize saygılarımı iletiyorum. Gün o gündür. O gün bugündür. Şimdi zaman kavramı bizim için önemlidir. Allah tek zaman içerisinde 12 farklı zamanı yarattı. Ve birçok alemi yarattı. Men fis semavati men fil ard min dabbetin ve melakatuhu. Yerde ve gökte yaşayan canlılar ve melekler. Yerde de canlılar var, gökte de canlılar var. Yerde de melekler, gökte de melekler var. Kıymetlidir. Ey güzel kardeşim, siyah elbiseyi giymeyi bırak ve gök kuşağını izle. Orada sana mesajlar vardır. Bugünlerde gök kuşağını göreceksin Allah'ın izniyle. Gök kuşağını. Bu senin için kıymetli bir bilgidir.
Kadim bilgiler yasaklanmıştır. Üzeri örtülmüştür. Ve bunları açan bazı kardeşlerimiz olsa da bana nasip olduğu için de kendimi şanslı hissediyorum. 12 yaşından beri ve en sonda 38 yaşındaki YouTube'daki rüyalarımı anlatmadan sonra siz güzel kardeşlerimi Allah bana nasip etmiştir ve kardeşliğimiz devam etmiştir. Bazı kardeşlerimizin yüksek egolarından dolayı düşüşleri olmuştur. Yüksek ego, yüksek benlik insanları en karanlık çukurlara koyar ki şeytanın gittiği yoldandır bu gitmek. Bazı insanlar toparlanamıyor. Yüksek ego, yüksek benlik, yüksek kibir insanları yanlış yollara sürükleyen şeytani duygulardır. Ve şeytanın adımlarını takip etmeyin diyor Allah. Eğer şeytanın adımlarını takip ederseniz en derin kuyularda en ağır cezalara maruz kalırsınız diyor. Onun için kibirsiz olmamız gerekiyor. Bu Allah'ın yolunda elinizden geldiğini yapın. Geri durmayın. Zaman bugündür. Bugün önemlidir arkadaşlar. Her günü ayrı bir değerlendirme içerisinde not edin. O gün Allah için ne yaptınız diye, ne yaptık diye onu bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Günahlarımızın üzerinde çok durmamamız lazım. Günahlar yapılıyor ve günahlar unutulur. Biz iyiliklerimizi hesaplamamız lazım. Çünkü şeytanın böyle bir tuzağı vardır. Günahkar bir insana şöyle der: Sen günahkarsın, sen kurtaramazsın artık. Gemi battı diyor. Oysa ki Allah şöyle diyor: Umutsuzluk şeytandandır diyor. Biz umutsuzluk yayamayız. Bu dünyada yaşamak meleklere bile ağır gelirdi. Harut Marut'u biliriz. Büyü işiyle uğraştılar ve melek oldukları ayeti vardır. Allah insanı korumak için iki meleğe insan fıtratını yükledi ve kendileri de en ağır sınavlardan geçtiler. Siz kendinizle barışık olun ve dünyaya güler yüzle bakın. Kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle umutsuz olmayın. Allah bizimle beraberdir. Ben biliyorum. Ben bunu biliyorum. Ben bunu yaşıyorum. Ben bunu size ispatlıyorum arkadaşlar.
147 tane videonun doğru çıkması ne demek arkadaşlar? İnsanlar iki videosu doğru çıktı diye 1500 videosu boş video olmasına rağmen halen saçma sapan kelimelerle size bazı şeyler anlatmak istiyorlar. Kıymet bilmek güzel ruhların işidir. Güzel ruhlar güzel sofralarda rızıklandırılır. Meryem Aleyhisselam, Allah kendi katından ona yemekler gönderdi. Allah sevdikleriyle beraberdir. Kim Allah'ı severse Allah da onunla beraberdir. Allah'ın sizi terk edip gittiğini mi düşündünüz? Allah her zaman bizimledir ve bizim atalarımızla da beraberdi. Kim iyilik yolunda bir taş bile taşımışsa, bir damla su bile taşımışsa Allah hartal tanesi kadar olan iyiliklerimizi unutmaz. Bunu idrakında olun. Ve kadınların uyanışı hızlı olmalıdır. Erkekler bir adım atıyorsa kadınlar 5 adım atmalıdır. Kadınlar düzelmeden, kadınlar bu yolda liderlik yapmadan erkekler artık kendi dünyalarında karanlık bir ortamda, karanlık odalarda oturmaya devam edecekler. Siz liderlik yapacaksınız, biz sizi takip edeceğiz. Kadınlar topraktır. Kadınlar Anadolu'dur. Kadınlar rahimdir. Kadınlar kıymetlidir. Kadınlar elmastır. Kadınlar göldür. Kadınlar en kıymetli Allah'ın varlığıdır. Onun için arkadaşlar kadınların kıymetini bilmek gerekiyor. Kadınların birbirini çekiştirmemesi gerekiyor. Birbirine yardım etmesi gerekiyor. Kadınların en büyük sorunu o konuda kendilerinden başa çıkamamalarıdır. Bunu atlatmanız gerekiyor. Ve yol görünüyor. Ufukta bir dağ görünüyor. O dağa çıkın ve oradaki kitabı alın. O kutsal zümrüt tabletleri vardır. Bunu okuyun. Galaksilerden sizi TV'den izleyenler vardır, televizyonda. Bunu saçma olarak görmeyin. Tüm kameralar size çevrilmiş ve siz bu oyunun başrollerisiniz. Ve bunun içinde 25 kadın vardır. Ve hazırlanan kadınlar vardır ve erkekler vardır, kardeşlerimiz vardır. Siz kameranın Size doğrultulmuş olduğunu bilin ve sizin filminizin her karesi başka bir alemde bir film sahnesinde ve hiçbir müdahale yapılmadan oynuyorsunuz rolünüzü. Artık rolünüzü iyi oynamaya bakın ve ödül almaya bakın arkadaşlar. Yeşil gözlü Hızır Aleyhisselam'a selam olsun. Ve sizlere selam olsun arkadaşlar. Saygılar.